Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir çiçek yapımı göstereceğim. İpimizi buraya sabitliyoruz öncelikle. üç tane zürafa atıyoruz. Başa geri dönüyoruz arkadaşlar. üç iki bir diye kayamızı oluşturuyoruz. En son kalan burada bir tane olan zürafamızın içine geri dönüyoruz. Buraya on bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki e, zürafayı biraz daha büyük tutabilirsiniz arkadaşlar. Pırpırlarımızın rahatça sığması için. Şimdi krem ipimi alıyorum. İlk başta yapmış olduğum pırpırımın içine ipimi sabitliyorum. Bu sırayı zürafa atarak her bir pırpırın içine batarak devam edeceğim. Şimdi tekrar bu sıra, bir sıra daha devam ediyorum arkadaşlar.
Bu sıramı da başa kadar geldikten sonra ipimizi kesmiyoruz. Diğer rengimi alıyorum. Ben morla yapacağım arkadaşlar. Mor ipimi aldım. Bu en baştaki zürafamın içine ipimi sabitliyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Tekrar başa dönüp buraya üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın çok büyük olmamasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir tane yandakine atlıyorum. Sonra diğerine tekrar zürafa yapıyorum. Buraya geri dönüyorum arkadaşlar. Yine üç tane pırpır yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Yine bir tane atlıyorum. En sonuncuya da yine bir tane daha aynı şekilde yapıyoruz. Bu sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi burada koparmamış olduğum krem ipimle devam edeceğim bu sırayı da arkadaşlar. Şuradaki yapmış olduğumuzun pırpırların arasındaki zürafa boşluğuna şu şekilde ipimizi devam ettiriyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Bu şekilde. En sonunda içine girdikten sonra ipimizi burada kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar ipimizi bağlıyoruz. Bu yapmış olduğumuz krem boşlukların içerisine sık iğne yapacağız. Buralara hep bu şekilde sık iğne diyoruz. Yani zürafanın küçüğü diyelim, minicik. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Buradaki pırpırlarımıza da dikkat edelim.
Sonra yan taraftaki krem boşluğumuza geçerek şimdi bunun içini de dolduralım arkadaşlar. Ben sizleri sıkmadan diğerlerini de tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Sonuncuyu da birlikte yapalım. Bu güzel çiçeğimize şimdi bir de ara yapalım arkadaşlar. Mor ipimi alıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz. dört tane zürafa, beş tane zürafa atlayalım. Buraya yine üç tane pırpır yapalım.
Krem ipimizle üstlerine bunu şey, bu modele benzetmek için ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Gösteriyorum. Baştaki pırpırımızın içine krem ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde diğer tarafa giderek buraya bir boşluk oluşturalım. Buradan da tek tek zürafa atarak geri başa gelelim. Bu taraftan gelemeyenler ise tekrar başa gelip e, geri giderek orayı iki sıra şeklinde yapabilirler. Diğerine de yapalım. Bu şekilde yetiyor arkadaşlar. Tek tek batarak yine geliyoruz. Böyle çıtı pıtı bir ara modeli bunun için en güzel olacak arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde hazır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki modellerde görüşmek üzere.